Arkadaşlar merhabalar. Bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç Pazartesine girdik. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi bir takipçi arkadaşımız sordu, kardeşimiz Tolga. Dedi ki abi dedi, Bahattin abi merak ettim dedi. Acaba Türkiye'deki Türkiye'de kaç eser beş bin sekiz yüz on altı sayılı Mustafa Kemal'i Ka- Koruma Kanunu yüzünden yasaklanmıştır, sansürlenmiştir dedi. E, tabii bu tür şeylerle ilgili Türkiye'de sağlıklı bilgi verilmiyor arkadaşlar. Yani Türkiye'de devlet e, sağlıklı bilgi vermiyor. beş bin sekiz yüz on altı mağdurlarının istatistiğiyle ilgili vermiyor, sayıları, sayılarıyla ilgili vermiyor. İşte mesela soruyorsunuz kaymakamlar neden Avrupa dışarı yurt dışına gönderilir, sağlıklı bilgi vermiyor. Bir sürü şey arkadaşlar. Hiç sağlıklı istatistik vermiyor. <laughs> Yani ne verecek ki işte TÜİK bile görüyorsunuz. E, ne derler? E, enflasyon oranlarını e, söylemiyor. Söylemek istemiyor veya çarpıtıyor. Neyse bu böyle. İşte sömürge ülkeler böyle arkadaşlar. Rezillik yani. Rezillik. Hiçbir, hiçbir bilgi alamıyorsunuz. CİMER'e diyorum ki bir bilgi gönderiyorum. Diyorum ki e, benle ilgili işte böyle böyle bir e, beş bin sekiz yüz on altı ile ilgili davalar var. Bağlanın bana Segbis'le, uzaktan görüntülü aramayla. Söyleyin bunu şeye, İzmir hangi adliyesi artık, İzmir Adliyesi, İstanbul Adliyesi, söyleyin bağlansınlar bana. Cevap olarak ne geliyor biliyor musunuz? İşte Adalet Bakanlığı hakimlere, savcılara bir şeyde bulunamaz. Ya ben sana kar- karara etki, de, etki et demiyorum ki. Teknik bir şey söylüyorum. Yani onu bunu rahatsız edeceğini ara sor. Bağlan. Nasıl ülke içerisinde bağlanıyorsun? Öyle. Böyle bir rezillik yani. Neyse. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Tolga sordu. Aklıma e, haliyle bir yerden istatistik alamıyorsunuz. Ee, şey geldi. E, iki bin on dokuzda e, avukat, aktivist Kerami Özdemir Bey ile yaptığımız röportaj geldi. Orada bahsetmişti ama işte unutmuştum artık. E, kaç kırk üç dakikalık bir e, programdı. E, Tolga'ya dedim bir göz atsan bana dedim o dakikayı söyle. Orada dedim rakam veriyor sana, yüzde veriyor dedi. İşte onunla ilgili ben bunu size de paylaşayım dedim. E, <clears throat> şimdi ona geçmeden önce biliyorsunuz şey son zamanlarda yine provokatif hareketler var, provokasyonlar var. İşte birisi sınıfta öğrenciye Kur'an'ı tekmeletiyorlar. Bu karanlık, devletin karanlık kısımları. Birisine gidiyor işte Mustafa Kemal'in şeyini, resmini alıyor, cinsel uzvuna sürdürtüyor. Ortalığı karıştıracak yani. Aynen işte İngiliz istihbaratının Hindistan'da yaptığı gibi arkadaşlar. Gidiyor bir yerde inek kesiyor.
Hindu mahallesinde gidiyor, ondan sonra Müslüman mahallesinde Kur'an yaktırtıyor. Öyle birbirlerine vurdurtuyor. Anladın mı? Enerjilerini birbirine yedirtiyor. Halbuki yukarıda yapan onlar. Türkiye'de de aynı şey oynanıyor. Sakın oyuna düşmeyin arkadaşlar. Ne Kur'an yakana tepki gösterin. Şimdi bak ayrıca bir iş söyleyeceğim bunu. Ne Mustafa Kemal'in resmini işte cinsel uzvuna tepki göster, e, sürene tepki gösterin. Sadece dinleyin, izleyin arkadaşlar. Hiç karışmayın. Öyle vururum, kırarım, ederim falan yok. Gerek yok. Oyuna düşersiniz. Hiç hiçbir şey kazanmazsınız. Kendi hayatınız kayar, o kadar. Şimdi e, bununla ilgili geçen yine birisi bir açıklama yapmış. İşte e, şeyle ilgili beş bin sekiz yüz on altı kalkma, kalkmamalı demiş. Hem de şey bu adam muhafazakar kesimden. Tamam mı? Şu e, Erem Şentürk, tamam mı? Bu da bu arkadaşlar deney sıvısını da kayda geçin. Deney sıvısını da savunmuştu insanlara vurulsun diye. Tuhaf bir adam bu. Tuhaf. Yani sabıkalı o konuda. Başka ufak tefek duyumlara göre adli e, adli sabıkaları falan da varmış galiba. Günahını almayayım. Günahını almayayım. E, yani adi suç anlamında bilmiyorum. Öyle bir birisi bahsetti bana. Günahını almayayım ama deney deney sıvısı konusunda suçlu. Suçlu. Salık verdi. Şimdi arkadaşlar daha önceden beş bin sekiz yüz on altı kaldırılmalı diyen bu kişi bakın şöyle şurada bir tweet var galiba. E, diktatör kimdir biliyor musun Hafız? Biliyor musun Hafız? Kendisine diktatör diyemeyelim diye hakkında koruma kanunu çıkartılandır demiş. Ne zaman? iki bin on beş, yani sekiz sene önce. Sonra kıvırmış. <clears throat> İşte muhafazakarlar şey demiş, içimizdeki omurgasız demiş. Yani evet doğru, bir, bir doğru da bir şeyde gitmiyor. Tutarlılık yok. Şimdi geçen bir video paylaştı. Diyor ki beş bin seksen altı kalkarsa işte Atatürk büstlerine baltayla saldırırlar, küfür ederler, hakaret ederler, işte teröristler dolar, P K K'lılar gelir, cart çurt falan böyle, tamam mı? Ya arkadaşlar e, heykel de sizin olsun, tamam mı? Hakaret, küfür de sizin olsun. Onlara kalsın. Biz eleştiri hakkından bahsediyoruz. Niye ortalığı karıştırıyorsun? Ha? Yani e, ki, kimin neyine gerek? Ha, bundan sonra heykel yapılmasın artık. O ayrı konu. O yani heykelleri bir şekilde işte kanun hükmünde kararname var ya. Hani kanun hükmünde yasaklandı ya şeyde filmi. E, <clears throat> pardon Antalya'da galiba. Şimdi bir kararla şey yapsın abi, bütün hepsi to- toz duman edilsin. E, işte değerli mallara çevirsin. Ne derler işte madenlere çevirsin. Bronzu, bronzu falan. Ayrı konu. Tamam mı? E, beş bin sekiz yüz on altı bu kadar basit bir şey değil. Tamam mı? Bu heykel kırmakla falan ilgili değil. Bakın şimdi izleteceğim ben size. Ee, Avukat Kerami Bey ne diyor? Türkiye'nin e, işte e, ne derler entelektüel performansına korkunç bir zararı var bu beş bin sekiz yüz on altının. beş bin sekiz yüz on altıyı da bilim bile yapılamıyor diyor. Tarih bilimi, bilimi, bilimi bile yapılamıyor diyor. Edebiyat yapılamıyor diyor arkadaşlar. Daha ne desin ya? Korkunç bir şey bu. Bu, bu e, heykel kırmakla falan alakası yok. Bizi güdükleştiren bir şey. Bizi güdükleştiren bir şey bu. Korkunç bir şey arkadaşlar. Bakın şimdi izleyelim. Bakın. Şöyle. <clears throat> Hemen tarihi de atalım bakalım.
E, konuğumuz konuğumuz e, Avukat Kerami Özdemir. E, tarihimizi atalım hemen. E, on Şubat iki bin on dokuz Pazar. E, ben Bahattin Çağdaş.
on Şubat iki bin on dokuzda yapmışız arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi hemen geçeyim o ilgili yere. İlgili yere geçiyorum. Tamam mı? Şöyle. Bakın ne kadar zarar vermiş bize. Bu beş bin sekiz yüz on altı kanalı.
Aynı şekilde beş bin sekiz yüz on altı olmadığı halde başka yasalar istismar edilmek, sulandırılmak ve e, içeriği uygulaması değiştirilmek suretiyle olay e, bu şey aynı netice alınmaya çalışılıyordu.
E, anladım. Yani ama yine de e, <clears throat> hatıratlar yayınlanabiliyordu. Fevzi Çakmak'ın. İşte bazı kitaplar yayınlanabiliyordu.
Tabii ki bakın ben size şunu söyleyeyim.
Şey, pardon, Fevzi, <coughs> Fevzi Çakmak dedim.
E,
E, Kazım Karabekir, pardon, düzelteyim.
bin dokuz yüz elli bir yılında kanunun mecliste görüşülmesi sırasındaki milletvekillerinin ve ilgililerin konuşmalarına baktığınızda e, beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasa çıkmadan önce tabii ki daha özgürdü insanlar.
Duydunuz mu arkadaşlar? beş bin sekiz yüz on altı yasa çıkmadan önce insanlar daha özgürdü diyor. Bak.
Evet.
Bakın meclis zabıtası var. beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasanın kabulüne dair okuyun, orada Selahattin Adil Paşa'nın e, görüşleri var yanlış hatırlamıyorsam.
Heh.
Yani bugün Selahattin Paşa bugün sağ olsaydı o sözleri söylese
Evet. Buyur.
içeriği boylardı.
Yani Selahattin Adil Paşa o sözleri şimdi söylese beş bin sekiz yüz on altıdan cezaevine girer demek istiyor.
Bir videomda bahsettim ben ona. Evet. Selahattin Adil Paşa.
Evet, içeriği boylardı.
Hatta hatta onun kitabı kitabı mı nesi e, ki tercümanın sahibi Kemal Ilıcak'ın yalısında şey yapılıyor. O bölümü sansürleniyor, alınıyor. Evet.
Evet.
Peki.
Onlarca, yüzlerce bilimsel, edebi e, eserde beş bin sekiz yüz on altıdan ötürü resmi ya da fiili sansür vardır.
Burayı özellikle söylüyorum.
Evet.
Özellikle söylüyorum. Tarihle ilgili edebi, e, bilimsel eserlerin neredeyse yüzde doksanı sansürlüdür o konuda.
Duydunuz mu arkadaşlar? Yüzde doksanı sansürlü. Böyle bir ortamda biz tarih bilimi yapmaya çalışıyorlar insanlar. Ee, edebiyatta da aynı şekilde. Şu korkunçluğu, güdüklüğü, kısırlığı düşünebiliyor musunuz?
Öf, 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 öf.
Evet, ya benim iddiam bu yönde. Aksini iddia etsinler.
Buyurun. Aksini iddia eden varsa çıksın. Hadi. Hadi Sezen Aksu.
Burada son olarak söylemek istediğim bir şey var.
Anladım.
Ondan sonra verelim e, Bahattin Bey.
Lütfen. Estağfurullah.
Geçen yıldan bu tarafa tabii Sayın Cumhurbaşkanımız iyi niyetle bunu ben e, işte beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasanın eleştiriye engel olmadığı yönünde açıklamalarda bulundu. Ancak evet, Cumhurbaşkanımızın sözü söylediği şey doğru. beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasanın e, çıkartılırken bu tartışılmış, eleştiriye engel değildir denmiş e, gerekçesinde. Ama uygulamada hiçbir şekilde bu şekilde uygulanmamıştır. Eğer beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasanın eleştiriye engel olmadığını iddia edenler, bakınız Cumhurbaşkanımızı istisna tutuyorum. Onun kastettiği şey tam olarak bu değildi.
Evet.
Eleştiriye engel olmadığını iddia edenler bana şunun, şunu göstersinler Türkiye kamuoyuna. Mustafa Kemal Paşa ile ilgili, Mustafa Kemal Paşa'nın siyasi ve askeri icraatları ile ilgili Türkiye'de yayımlanmış tek bir tane kitap göstersinler.
Of. Bir tane kitap. Aman Allah'ım. Sezen Aksu duyuyor musun? Bir tane kitap göster. Hadi o mektubu yazmadan önce. Terbiyeden bahsetmişsin, enerjiden bahsetmişsin. Vay vay vay. Rezilliğe bak Türkiye'nin.
Bir tane kitap göstersinler, buyursunlar.
Evet.
Yok.
Evet. Maalesef. Ee, anladım. Ş- Şimdi e, e, konumuz dışı ama e, yine Mustafa Kemal dediniz, e, filmi neden yapılamıyor? Bir fikriniz var mı acaba? Uluslararası filmi.
Uluslararası filmini bilmiyorum da Mustafa filmini e, neydi? Can Dündar. Ben e, şahsi olarak, siyasi olarak pek sevmedim.
Evet. Biz e, bayağı
Evet, Can, Can Dündar yapmıştı. Can Dündar işte ondan bayağı ceza yedi falan. Devam edelim.
dediğiniz e,
Yani hayatı karartıldı. Can Dündar'ın bile hayatı karartıldı.
bir tür, bir sürü eserde, edebi eserde, şunda bunda e, diyorsunuz ki yüzde doksan e, sansür var, beş bin sekiz yüz on altı engeli var. O zaman biz bayağı fakir ve güdük kaldık.
Duydunuz mu arkadaşlar? Entelektüel anlamda, Ee, biz bayağı fakir ve güdük kaldık.
Edebiyatta, yazıda, tarihte.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle e, beş bin sekiz yüz on altı sayılı yasa olduğu sürece bilim, sanat, edebiyat, tiyatro ve e, siya-, sinema üretmenin imkanı yoktur. Yani
Of, imkanı yok dedi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Kapatın arkadaşlar. Tarih, üniversitedeki tarih bölümlerini, sinemayı. Duyuyor musunuz ey sinemacılar, tiyatrocular, e, sanatçılar, <coughs> şarkıcılar, size bir şey demiyorum. Sezen Aksu, siz bir üretmenize gerek yok. Sizin de öf öf öf. Siz bu, bu onur meselesi, şeref meselesi ya. Sinemacılar, tiyatrocular, duyuyor musunuz arkadaşlar ya? İsyan etmeniz lazım sizin ya. Of of of. Bu heykel meykel kırmakla ilgisi yok ya. Ulan Erem Şentürk. Ortalığı e, şey yapıyorsun, ne derler? E, konuyu saptırtıyorsun.
bu tarihsel konuları kastediyorum.
Evet.
Tarihsel konular, evet.
Evet. E, tarihçilerin o zaman istifa etmesi lazım veya durumlarını
Ah ulan ah, Ali Satan, geliyorsun İngiltere'de harcarah parası yiyorsun. He. Tarih kurumunun başındasın. Seninle ilgili ayrı bir video yapacağım ben. Ah, bir devletin, milletin, milletin parasıyla burada yiyorsun. Tarihle ilgili hiçbir şey yapmıyorsun. Bak beş bin sekiz yüz on altı ile ilgili çıkıp bir konuşmadın bile. Of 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 of.
dondurmaları lazım.
Yani evet, e, bir çeşit öyle e, acayip bir lig,
Ya istifa etmeniz lazım abi. Tarihle ilgilenenler, tiyatroyla ilgilenenler, sinemayla ilgilenenler, işte YÖK'ün Yükseköğretim Kurumu'nun ilgili yerlerinde çalışanlar. Ya bu çok şeref meselesi ya. Gerçekten şeref meselesi ya.
Evet.
e, bir kesinti var. Yani e, bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar geliyor her şey.
Ya tarih bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar geliyor. Ondan sonra hay, haydi bakalım. Haydi bakalım. Yok bir şey.
yirmi ikide kopuyor şerit. bin
Şerit kopuyor, evet.
dokuz yüz ellide tekrar başlıyor.
ellide başlıyor.
Böyle bir şey yani.
Yazık ya. Yazık. Yani e, insan e, onuru, şerefi
Ya onur, şeref nerede?
e, adına yani madem bu iş yapılıyor, psikiyatristlik yapılıyor, tarihçilik yapılıyor, bilmem ne yap ama yapılmasın abi ya. Bir sürü askı,
Yapılma, yapılmasın abi. Bir süre bu, bu kanun kalkana kadar bırakın bu işler arkadaşlar. Başta tarihçiler olmak üzere.
askıya zaten alınmış da yani. İşte İlber Ortaylı ile ilgili bir iki, iki videom var. Söylüyorum orada. Çok cesur falan geçiniyor. Hadi konuş bakalım yakın tarihle ilgili, yok. Neyse.
İlber Ortaylı'nız
Dağıtmayalım. Peki. E, bağlıyoruz. E, bugün e, on Şubat iki bin on dokuz Pazar. E, avukat, e, aktivist e, Kerami Özdemir Bey ile konuştuk. beş bin sekiz yüz on altı sayılı e, Türkiye'yi şey yapan, e, kuraklaş, e, affedersiniz, kuraklaştıran e, kanunu konuştuk. Güdük, bizi güdük bırakan kanunu konuştuk.
Cüce bırakıyor.
İnşallah. He? Nasıl?
Cüce bırak. Cüce.
E, yani cüceler alınmasın diye ben güdük dedim yine.
Evet, evet.
E, ondan sonra evet. İnşallah artık bilmiyorum bu yetmiş seneyi nasıl telafi edeceğiz onu da bilmiyorum. yetmiş seneyi nasıl telafi edeceğiz? Biz bu ölenlere nasıl izah edeceğiz bu durumları? Herkes kahraman diye biliyor.
Yani evet, e, ölenlere nasıl izah edeceğiz diyorum. Ondan sonra şeye ekliyorum. Fethullah Gülen diyorum, eğer on beş Temmuz'dan önce ölseydi e, kahraman olurdu. E, işte ne derler, zamanlama hatası yapıldı. Ölmedi. Adam çıktı ortaya. Aynı şekilde Mustafa Kemal de öyle şimdi. Yani bu ölenlere biz nasıl izah, izah edeceğiz bunu? Evet. E, <clears throat> arkadaşlar bugün yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç e, Pazartesi, ben Bahattin Çağdaş. E, bunu paylaşayım dedim size. E, peki kolay gelsin. Görüşmek üzere.